Hayvanlar insanlarla nasıl iletişim kurar hiç düşündünüz mü? Bence yüreğimizdeki sevgiyi hissederler. Evet, evet. Onların bizi anlama şekli budur. Konuşmanıza bile gerek yok. Hatta gözlerinin içine bakmanıza bile gerek yok. Daha doğrusu hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Eğer sevmeyi biliyorsanız hayvanlar bunu hemen anlar. Onların sizi sevmesi için bu kadarı yeterlidir zaten. Peki ya biz? Ne kadar becerebiliyoruz bunu? Kim yanındakinin kalbine elini koyduğunda içindeki sevgiyi gerçekten hissediyor? Ya da kim sevgisi içinden taşacak kadar sevebiliyor? Sevgili Romalılar, değerli Likyalılar, halacığım, değerli kayınpederim Sadık Bey, sevgili kayınvalidem Nurhan Hanımcığım. Bugün burada temsilen her şeyin başladığı noktada iki düşman halkın buluşması ve aralarında bir daha kopmamak üzere bir bağ kurulması adına toplanmış bulunuyoruz.
Ne düşmanlığı Necati Bey, biz ne zaman düşman olmuşuz ki?
Elbette düşman olmadık. Latife ediyorum Sadık Bey. Yüreğinizdeki güzelliği görmeyen bendim. Ama her şeye baştan başlıyoruz madem. En azından siz de artık bana bey demeyi bırakabilirsiniz. Mesela oğlum diyebilirsiniz.
Sen istersen söylerim.
Teşekkür ederim.
Behiye'yi seviyorum. Ona her baktığımda onun da beni sevdiğini hissediyorum. Aramızdaki bu bağı kutsamak ve kutsal aile bağlarımızı güçlendirmek adına bu kurdeleyi... Bu arada unutmadan Mahur aramızda değil elbette. Malum acısı çok taze. Bize mutluluklar diledi ve bu mutlu günümüze mutsuzluk getirmek istemediğini söyledi.
Olur mu hiç öyle şey? O bizi hiç mutsuz etmez ki.
Etmez. O mutsuz etmek nedir bilmez ki. Neyse, lafı uzatmayayım halacığım.
Bence de, çünkü zaten bu törenin mutfakta olması yeterince saçma. Daha da saçmalaşmaya <laughs> devam ediyor.
Ben de seni çok seviyorum halacığım.
Deli çocuk. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir ömrümüz birlikte olsun. Hayırlı olsun.
Her şey yarım kaldı. Bütün özlemlerim, bütün mutluluklarım yarım kaldı. Şimdi ben nasıl tam olacağım söylesene. Bugün abim nişanlanıyor biliyor musun? Çok mutlu. Çok zor şeyler yaşadı. Kötü şeyler de yaptı biliyorum. Ama onun içinde hep iyi biri vardı. Hepimizin içinde olduğu gibi. Nevzat?
Merhaba Mahur.
Merhaba Nevzat.
Nasılsın?
Gördüğün gibi işte. Neden mezarına gerçek adını yazdırmadınız?
Ailesi öyle uygun gördü herhalde. Kim dinledi o yazıyordu.
Zeliş nasıl? Hilal?
İyiler. Biraz uzaklaşmak şehirden iyi geldi onlara.
Zeliş'i aramaya hiç cesaret edemedim biliyor musun?
Zeliş daha çocuk. Toparlayacaktır Mahur.
Keşke toparlamak o kadar kolay olsa. Gözümün önünden bir türlü gitmiyor biliyor musun o? Son bakışı, son dokunuşu.
Çok huzurluydu yüzü gerçekten. Ben de senin gibi onu başka biri olarak tanıdım ama içindeki o adam da ondan farklı değildi. Delikanlı adamdı Mehmet İnce. Görevini de başarıyla yerine getirdi.
Doğru söylüyorsun. Ne ilginç değil mi? Biz birini yaşatmaya çalışırken ikisini de kaybettik.
Öyle. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Başımız sağ olsun Mahur.
Başımız sağ olsun. Sen de sağ ol Nevzat. Her şey için sağ ol.
Eyvallah. Fotoğraf çekmeye devam mı?
Devam tabii. Mesleğim.
Doğru. Bak ne diyeceğim. Kadıköy'de Yel Değirmeni'nde Doğatepe diye bir sokak var. Vaktin varsa bugün gidip bir görmeni isterim. Çok güzel fotoğraflar çekeceğinden eminim orada.
Tamam. Tamam giderim. Kendine iyi bak Nevzat.
Sen de Mahur.
Zeliş'i görürsen benim yerime sarıl olur mu?
Tamamdır. Görüşürüz.